Kim bu kişi? Kimin şirketi? Maliye Bakanı'nın oğlunun şirketi.
İşte Sayın Unakıtan'ın oğlu oradan şunu götürmüş, bunu götürmüş.
Hiçbir iktidar döneminde babalar ve oğullar bu kadar birlikte anılmadı. Hiçbir iktidar döneminde oğullar ticarete bu kadar merak salmadı. Ve hiçbir iktidar döneminde babalar oğullarına bu kadar yol açmadı. Bugüne kadar çoğu politikacının çocuğunun olup olmadığı bile bilinmedi. Ama AKP iktidarıyla birlikte tüm bunlar değişti. Çoğu kimsenin Rus edebiyatçı Turgenyev'in romanı olarak bildiği Babalar ve Oğullar siyaset sahnesine taşındı. O romanda babaların oğullarla kuşak çatışması, bu romanda ise oğulların babalar üzerinden rant yarışı var. İlk baba Başbakan Erdoğan, oğulları Burak ve Bilal. Babaları başbakan olunca her kapıyı açan bir anahtar sahibi oldular. Bu anahtar her geçen gün onları yeni bir anahtar sahibi yaptı. İstanbul'da 1 milyon YTL'ye villa sahibi oldular. Bilal Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nde de 260 bin dolara ev satın aldı. Burak Erdoğan denizciliğe merak sardı. %50 hissesine sahip olduğu bir şirket kurdu. 18 gün sonra da Safran 1 adlı kuru yük gemisini 2 milyon 350 bin dolara satın aldı.
Gemi var, gemicik var.
Erdoğan oğlunu gemicik sözüyle savundu. Bakanı maliyenin patronu Kemal Unakıtan da çocuklarını savunmakta ondan hiç geri kalmadı. Çünkü Unakıtan'ın bakanlığı döneminde tüm çocukları ve hatta eşi ticarete merak sardı. Bakanın eşi Ahsen Unakıtan, oğlu Abdullah Unakıtan, kızları Fatma Unakıtan ve Zeynep Basutçu 2001 yılında Avrupa Birliği Gıda Sanayi AŞ'yi kurdu.
Pastörize yumurta yapıyor. Bunu herkes biliyor. Hijyenik bir şey yiyorsunuz sayesinde oldu.
Unakıtanların mütevazı şirketi kısa sürede büyük işler başardı. Babaları sayesinde en olumsuz koşulları bile fırsata dönüştürdü. Unakıtanlar Türkiye'de kuş gribinin çıkmasıyla birlikte pastörize sıvı yumurta işine girdi ve Unakıtan adıyla piyasaya sundu. Onların bu girişimci ruhuna babaları kayıtsız kalmadı. Bir kararname ile pastörize yumurtanın KDV'sini %18'den %8'e düşürdü.
Oğullarım, evlat çocuklarım özelleştirmeden bir ihale mi almışlar?
Şirket pastörize yumurtadan sonra mısır işine girdi. Binlerce ton mısır ithal etti. Ne tesadüf, onların ithalatından 4 gün sonra Mısır'da vergi oranı arttırıldı. Şirket bu sayede %50 kar etti. Yani Unakıtan yine babalığını gösterdi. Ama çocuklar babalarının patronu olduğu maliyeyi ödeme konusunda aynı cömertliği göstermedi. Tüm bu karlara rağmen 2005'te 12 ay boyunca devlete sıfır KDV ödendi. 22 milyon YTL ciro yapan şirket tek kuruş KDV yaratmayıp devletten 555 bin YTL alacaklı çıkmıştı. Ama Unakıtan'a göre durum farklı. Unakıtan çocuklarının şirketini geçen yıl mütevazı olarak nitelemişti. Aradan bir yıl geçti. Birkaç gün önceki bütçe görüşmelerinde bu defa şirketin milyonlarca dolar vergi ödediğini söyledi. Yani mütevazı şirket bir yıl içinde milyonlarca dolar vergi ödeyen şirket durumuna gelmişti.
Örneklere bakılırsa çocuklar babalarının ilgili oldukları bakanlıklara göre iş yapıyor. İşte bir örnek daha. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın 24 yaşındaki oğlu Erkan Yıldırım, Küçük Yıldırım Ulaştırma Bakanlığı ile iş yapan bir firma aracılığıyla gemi sahibi oldu. Oğulların ticaret merakı adeta bir virüs gibi birinden ötekine bulaşıyor. Cumhurbaşkanı Gül'ün 16 yaşındaki oğlu Mehmet Emre Gül bile bu virüsü kaptı. Emre Gül internet ortamında 15.000 YTL sermayeli bir şirket kurdu. AKP iktidarında babalar siyaset, oğullar ticaretle öne çıktı. Ama siyaset hep ticaretin arkasında durdu. Türkiye ise ticaretin siyasetini ya da başka deyişle siyasetin ticaretini tanıdı.